Sevgili arkadaşlar, hanımlar, beyler, yeni M dördü çevireceğiz şimdi. Hoş geldiniz. Hem YouTube'da bunu yayınlayacağım. YouTube'a selam, hem de Facebook'ta arkadaşlar canlı yayında açacağız bunları. Efendim şimdi dört yüz elli paraya alabiliyormuşuz arkadaşlar bunu. dört yüz elli paraya alınca üç taneden otomatikman üç tane materyal geliyor. Materyal de zaten yüz elli paraya koymuşlar. Yani kafa kafaya denk getirmişler. Şimdi bende otuz iki para var. Biraz materyal var arkadaşlar. Ben aslında bunu yedi level yapmak istiyorum ama yani olur mu acaba ya? yedi level.
Biri altmış bin U C'ye sekiz level yaptı.
Heh. altmış bin U C. Benim altmış bin U C'm yok ki.
Evet. Aa, materyal.
Oo.
Bir tane materyali verdi. Bir tane de onlu verdi. Bu böyle bitmez ki. Neyse dur bir, bir iki tane de tadını çıkarayım da ondan sonra zaten arkadaşlar kamera engel ol, oluyor mu herhangi bir görüntü? Olmuyor. Güzel. Kameranın yerini beğendim. İyi. Okey. Şimdi bir tane materyali aldık mı babacım? Şu an aldık arkadaşlar.
Aldık aldık.
İkinci bir onlu. Üçüncü bir onlu çevirelim şöyle. Aha. <laughs> Bu nasıl?
Eşek parti.
<laughs> Eşek partisi başlığı diye bir tane şey kask deseni getirmişler, hiç alakası bile yok yani.
Takla başlayalım.
Şöyle bak, ayıp oluyor birazcık. Kalbim kırıldı. Arkadaşlar üç dört tane onlu çevirdim, bir şey çıkmadı. Bir tane de kendi halinde dönsün. Bu arada hoş geldiniz. Videoyu, yayını beğenen, paylaşan herkese çok teşekkürler. Sizlere zahmet like atmayanlar varsa birer tane şöyle like atsınlar arkadaşlar. Like'lar önemli. Çıkartalım bakalım yeni M dördü. Yani kesin çıkartırız. Çıkmama ihtimali yok da yükseltebilir miyiz acaba yani? O biraz sıkıntı birader.
yirmi sekiz materyali ile oluyor abi.
yirmi sekizde ne oluyor? yedi mi?
Evet.
yirmi sekiz materyalde.
M dördü çıkardıktan sonra
Heh.
otuz sekiz ile fulleniyor.
mini var ya, oraya da bas.
Ama yo.
Aynen, oradan materyal kasabiliriz.
Materyal için.
Bu daha kolay kasılmıyor mu buradan materyal?
Hayır, o daha kolay kasılır.
M dört bir çık.
Onda hem yüzde yüz olduğunda al yapabiliyorsun ya.
Bu bir çıksın bakalım. Şöyle. Abi bu niye çıkmıyor? Animasyonu geç nereden yapıyorduk ya? Animasyonu geç şuradan. Bir tane çevir bakalım, animasyonu geçli. Bir tane daha çevir abi. Çanta çıktı. Bir tane daha çevir abi. Kapat abi. Tekrardan gir abi.
Bana bir uçak yolla, sonra bir daha.
<laughs> Hamza diyor ki bana bir uçak yolla düzelsin diye.
Totem totem.
<laughs> Bir tane daha çevir abi. Son bir tane daha, sonra normale döneceğim.
Bir, ta bir tane benim için çevirir misin?
Oho.
Bir tane.
Şeyi, animasyonu şuradan kapatalım. Bir tane senin için çevireyim kardeşim. Çevirdim.
Gide gide tekli çevirdi ya, ben onu istiyorum.
Ay, bir tane tek dedin oğlum.
<laughs>
on tane demedin ki. Bir tane daha senin için çeviriyorum.
Hadi gelsin de.
Ge- gelmeyecek o, gelmeyecek.
Geldi geldi.
Zor çıkıyor lan. M dört on altı. Çıkmadı daha.
Abi bir yayıncı beş yüz kere açtı, beş yüzüncü çıktı.
beş yüzüncü de çıktı. Süper. Ada adamın şansını tebrik etmek lazım.
Ya. elli defa basmış oluyor değil mi?
Benim iki yüze yaklaştı şu anda, daha çıkmadı. Arkadaşlar buradan da bir şey çıkmadı ama iki yüz seksen dört tane parçacığımız oldu. Bir onlu çeviriyorum. Animasyonu geç yapıyorum. Bir onlu daha çeviriyorum. Bunu da kendi haline bırakıyorum. Böyle böyle U C'nin içinden geçeceğiz.
Durmadan okul çantası verip duruyor.
Alt.
Ne yapacak bu okul çantasını anlamadım.
Vallahi bilmiyorum Ado.
Zaten sonra okul mu okuyacağız?
Evet arkadaşlar, hanımlar beyler.
Göndersin de ihtiyacı olana verelim.
Parçacıkla alınır da parçacıkla yani kupon şey alırız, materyal alırız, kupon alırız.
Hımm.
Hiç gerek yok abi öyle şeylere. Şurada ne vardı? elli tane para vardı. Bunu bir alayım ben. kırk tane para var. Bunu da alayım. Parayı ama çok azaltmışlar bak. Buradan materyal veriyordu mesela. Materyaller daha karlıydı.
Kalkmış mı?
Kalkmış. Aha. Bir tane daha materyal verdi arkadaşlar.
İyi, iyi, iyi.
Bir tane daha ver. M dördü de ver abi. Materyali de ver.
M dört destansı bu arada abi.
De- Destansı öge mi?
Şu an M dört alabiliyoruz.
Evet, evet.
Şu M dördü alabiliyoruz ama ben de istiyorum ki şey yapalım.
Ha.
yüz seksen ödülünü de veriyor. altmış tane de oradan ver abi. Şu anda beş yüz otuz yedi tane para var. üç tane materyal alınıyor onunla. iki yüz elliye de zaten az kaldı. Ama M dört çıkmadı. Bir onlu daha çevirdik. Gene cacık. Bir tane daha çevireceğim de bunu da şöyle totemli açalım. Belki işe yarar. Belli olmaz arkadaşlar bu işler.
U C U C satın alma yerine gir abi. Gir yap.
Oraya girince şey yapıyor mu? İşe yarıyor mu? <laughs> Bir
<chuckles>
Materyal.
materyal geldi. Bir tane daha. Kapat. Tamam, mucize satın alma yerine de girelim abi.
Kandır buraya geri kaç.
Tamam. Hemen gidiyorum abi. Dur, yanlış yere girdik.
O! Totem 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 bozuldu.
Shop'tan girsene abi. Shop'tan gir.
Totem bozuldu. Bir daha mı? Girdim abi.
Bir de oyuna gir bir suyun içinde üç defa.
<chuckles>
Bir de abdest alayım geleyim abi. Bir onlu çevir.
Ahmet bir abdest aynen. <chuckles>
Bir onlu daha çevir abi. Aha, bir materyal daha geldi. Bir onlu daha çevir abi.
Çok iyi lan.
M dört geldi mi direkt fullleyebiliyorsun abi.
Bir, bir materyal, bir M dört daha.
Yok. Evet.
Yok abi nerede ya? Yok, vermiyor ki M dördü. Şunu bir kapatayım hele, U C bitecek artık. Evet arkadaşlar.
Geldi geldi geldi.
Kaskı verdi.
Kafası geldi.
<laughs> Kafası geldi evet.
Dört tane oldu. Dördümüz beraber mi taksak?
<chuckles>
<chuckles>
Dört tane çıktı mı şu ana kadar kask?
Var.
Üç dört tane oldu herhalde.
Evet evet.
Ersin istiyordu ya benden oyundaki kask desenini. Onun gibi size de vereyim beyler.
<chuckles>
<laughs> Çıkmayacak gibi ya. iki yüz elli üç yüze yakın çevirdik arkadaşlar şu anda sandık. Yani iki yüz altmışıncıyı çeviriyoruz şu an. Böyle bir onlu daha çevireyim. iki yüz yetmişmiş daha doğrusu bak. Gerçi bununla beraber yetmiş oldu. Peki bu M dört yüz on altı destansı ya beyler.
Evet abi.
İşlemiyor.
İki tane çıkarsa kaç tane materyal veriyor arka arkaya? beş mi? Ya ona üç buna üç böyle olur mu?
İki tane arka arkaya çıkarsa derken.
Şimdi normalde
Ya bir tane çıkardım, bir tane daha çıkartırsın.
Bir tane aynen.
iki tane çıkardın mı?
Dönü dönüşüyor ya.
Aynen.
Dönüyor.
üçe dönüşüyor abi.
Abi buradan bir şey çıkmayacak. Biraz daha açalım bakalım. Ömer abi kaç bin U C'de çıkardı acaba ya?
Ömer abi benden bir sekiz bir de dört.
Oo, şanslı o zaman.
on iki bin U C aldı.
Ama kaç seviye yaptı o da?
Ya seviyesini bilmiyorum ben ama işte almış adam sonuçta. Bak bende sekiz yüz tane parçacık oldu şu anda. Ama şeyi vermiyor.
Bir shop'tan girsene abi.
Yumuşak Mogoston süslemesi. Bunu bile zor verdi ya. Bak o kadar sandık açıyorsun.
Patlıcan mı bildi?
Aynen.
Kıyafeti de vermedi.
Neyi vermedi?
Kıyafet de verme.
Arka arka ikinci, ikinciyi verdi bak.
Kıyafeti.
Ha, kıyafeti de vermedi.
Şanssız
M dört kaç paraymış?
dört yüz
dört yüz
M dört
elli.
elli.
dört yüz elli olması lazım M dördün. üç materyal fiyatını alabiliyorsun kanka. Yok babacım oradan da çıkmadı ya.
Lan ağlayacağım, çıksana.
Hamza ne yaptın oğlum, bize çıkmasın diye büyü falan mı yaptın oyuna?
Lan çıksın diye büyü yapardım.
<laughs>
Hiç çıkmasın diye.
<chuckles>
Vallahi
Çıksın da gelecek sezon <laughs> kullanalım biraz.
heh, oynar o, oynarım mı diyorsun?
<laughs>
<laughs> Vallahi basıyorum bak
<chuckles>
Aynen.
on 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 basıyorum ama çıkmıyor abicim ya. Çık.
Bir tekli bas.
Kapat bir dakika. altı bin U C kaldı ya. Bu şeyle oradaki paracıklarla almak istemiyorum onu.
Bak chat, chat için hiç basmıyorsun ha, o yüzden böyle.
Chat için. Hep kendi için basıyor. Bizim için basmıyor. Arkadaşlar sizin için bir tane basıyorum o zaman. <laughs> Ya sizin bizim
Oo.
Gel.
mi var abi?
Bir de tek tekli de çıkıyormuş.
Hepimizin malı bu. Tamam, bunu da Hamza için basıyorum. M dörtte ışık bol bol yanıyor aslında çıksa.
Bak benim için, benim için bas gelecek abi. Ahmet e, ilk başta açılan kutu var ya hani ilk başta gelen e, seçenek çıkmadığı sürece başka şekilde çıkmıyor.
He. He.
Çünkü ilk başta geliyor.
İlk başta dedin.
Sonlarda gelmiyor.
Ne alaka?
Bu evet.
Al ne alaka ama.
Ya ne alaka oğlum? Başta da sonunda da çıkar o ya.
Sona gelmiyor. İlk başa geliyor.
Ya oğlum ne alakası var? <laughs>
Abi öyle gerçekten öyle.
Öyle olmaz abi.
Kim diyor?
Öyleyse saçmalık.
Kandırmışlar seni.
Hayır, o on tane on tane sandık açıyorum.
Anladım.
Bunun başı sonu olmaması lazım mantıken. Tamam.
Yani öyle de ama işte ilk başta çıkıyor. İlk başta verirse verir. Son başka gelmiyor yani.
Hadi bak bu onlu senin için kanka.
Tamam gelmedi abi.
Gelmedi abi <laughs> diyor ya.
<laughs>
<unintelligible>
Tamam o zaman ya boyayı ne yapayım
Ama boya geldi abi. Boya da önemli.
Beş lira.
ben? Bin tane boya var hesapta. Tamam bu onun senin için başta. İlk kutu bak bakıyoruz. Gelmedi. Bir gelmiyor mu diyorsun bundan sonra?
Evet evet. Tabii.
Saçma oğlum. Daha bir sürü bunun kanıtlanmış şeyi var ya. Basıyorum abi, animasyonu geç.
Zaten
Yok kanka ya. dört yüz kırk üç tane sandık çevirdim arkadaşlar. Şu anda dört bin altı yüz U C'miz kaldı ve çıkartamadık.
Ağlıyoruz şu an hep beraber.
Şu anda evet selam durmanız lazım çünkü yirmi yedi bin gibi bir U C'ye çıkartamıyoruz arkadaşlar bunu. Şöyle.
üç bin beş yüz lira.
Mokoko.
Vallahi çılgınca bir rakam ama vallahi gerçekte yaptırırdık yani.
Gerçekte alırdık lan biz bu M dördü.
Bak gene materyal verdi ya.
Evet. yirmi iki oldu.
yirmi iki oldu ama şu an dört yüz elli dört yüz elli. Eğer silah çıkarsa U C ile son, son iki kere deneme hakkım var.
Çok iyi oldu.
Şeyde altı yedi level yapabiliyorum silah çıkarsa tabii. Çıkamazsa dörtte bırakırım. <laughs> Şuraya bak. Gelen her şey muhteşem arkadaşlar. Son bir tane daha basıyorum.
Firavun'un başını verdi fark.
Yok baba gelmedi vallahi. Tekli açıyorum. Bunu da sizin için açalım arkadaşlar. bir iki üç ve sonuncu.
Tekli de geliyormuş.
Bu gelmedi abi. Nerede gelecek ya?
Amanı yirmi yedi bu.
Va- Vallahi gelmedi bu arada. Allah
Aynen.
beş yüz yirmi.
Allah'tan buraya koymuşlar da insanları
Dolandırmamış.
Evet.
An destansıydı bu.
yirmi yedi yirmi yedi bin U C.
Pembeymiş.
Teşekkürler. Şuraya bir arkadaşlar herkese açık durum paylaştım. Acı emojilerinizi atabilirsiniz. Geçmiş olsun gibisinden. Gitti benim U C'ler. Durumu atalım.
Bir buçuk alabilir.
Tamam üç üç ay daha A F K.
üç ay artık ne üçü, daha da fazla hatta. Materyal kaç tane alabiliyorum? beş tane bile alamıyorum ya. dört tane alıyorum.
Hmm.
Aa,
dört tane Aynen.
Ama yüz yirmi altı kanka. yirmi dört paraya.
Şimdi boya alabilirim ben buna. Mantıklı olan.
Alma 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 alma.
Niye?
Bo boyan kaç tane var?
Kanka boyan çok zaten.
Baksana abi.
Kaç tane yapıyor?
Kaç tane var baksana abi.
otuz tane falan yapıyor. Boya beş yüz tane falan var herhalde ya.
beş tane varsa yetiyor o zaman.
Var var bayağı boya sen.
Bir bakalım da.
Lan bir tane bir tane mi kaldı yükseltmek için?
iki iki.
İki materyal eksik kaldı.
sekiz yüz altmış tane kanka.
Şimdi madem bu kadar U C bastık, buna bir kere yükselteceğiz kardeşim. Şu iki level, şu gelişmiş süre, şu temel görünüm. Gelişmişi daha güzel bunun ya.
Bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bunda bir saçmalık var.
Hı.
Buz M dörtteki saçmalık bunda da var. Eklentiler var ya.
Var işte.
Heh, işte ekle onları. Mesela dipçiyi ekle. Bak ne kadar kötü oluyor.
He, al. Ay bu ne böyle?
Aynen.
Diğerlerini ekle mesela.
Dikey fena değil.
Rengini tutturamamışlar kanka.
Aynen.
Abi şu ne ya?
Ama
Altındaki kalp ne böyle?
Kötü olmuş.
Çok kötü.
Çok kötü yapmışlar. Dipçiye baksana hele.
adamın bel, beline batar abi bu.
üç x fena değil bak. üç x, dört x bunlar güzel duruyor. Lazer. Lazer de fena durmuyor. Bunlar güzel duruyor. Neyse. Şimdi ölüm duyurusunu bir açalım. Tamam mı? Silah süslemesi ve son görünüşü de açabiliyorum. Sadece yağma sandığını açamıyorum. Bu dörtte kalsın arkadaşlar. Diğer yükseltmelere gerek yok. Materyallerimiz de bizde kalsın.
Tak bunu.
Ee, şimdi otomatik M dört yüz on altı. Bunu da şöyle elimize takalım.
Aa yakıştı bu arada.
yirmi yedi bin U C'ye böyle bir set yapabildik kendimize. Ee, M dört yüz on altı dipçiğini falan eklentileri almadım la lazerle dürbünleri ileride U C gelince e, alırız. Onun haricinde bu kadardı. Yayındayız şimdi, squad maçlara devam edeceğiz. Onun haricinde videoyu beğenen, paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Birer tane like atmayı unutmayın. Hep Gökhan ve Ado'nun gudubetli yüzüne zaten M dört vermedi. Verseydi full yapar mıydım? Yapardım. İyi ki de vermemiş. O yüzden materyaller bana kaldı arkadaşlar. Teşekkürler.
Yani şu an yirmi yedi bin U C'ye M dördü.
Arkadaşlar video sonunda çekilişimizi açıklamanın vakti geldi. Aslında daha erken açıklamam gerekirdi ama video çekmediğim için açıklayamadım. Bu videoyu da bugün çektiğim için mecburen bugün açıklıyorum. Hoş geldiniz. yüz on dört tane yorum var. Bunların içinde video ile ilgili yorumlar, destek yorumları ve diğer yorumları da diğer yorumlar da spam yorumlar da var. Spam yorumları arkadaşlar buradan e, spamları kapatıyorum. Yani haberiniz olsun, spam yapan arkadaşlar yapmasın. Tabi birbirinden farklı yorumlar olabilir ama spamları kabul etmiyor sistem. Yani aynı mesajı kopyala yapıştır, kopyala yapıştır olmuyor. Mesela burada demiştim ya size yüz on dört tane yorum vardı. E, yetmiş bir tanesini kabul ediyor. otuz otuz beş tane yorum spam. Onu da ben size göstereyim. Şu mesela. <laughs> Hadi hep birlikte başlatalım. Bakalım nasıl bir kullanıcı kazanacak. Yorumlar geçiyor. Mustafa Yozgatlı abi. Tabi Yozgat soy ismi de ben biraz ilave yaptım. Bol şans deyip abi kendisine totemini yapmış ve çekili, çekilişi kazanmış. Bir ve birden fazla kez satın alınamaz diyor. Royal Pass Satın almış arkadaşlar. Aynı ögeyi ben ikinci kez gönderemiyorum. Ee, tekrar bir deneyeceğim. Hani hata olmasın, adamın hakkı boşa gitmesin. Aynen. Mustafa abi Royal Pass'i satın aldığı için tekrardan çekilişimizi çekelim. Bakalım bu sefer kime çıkacak? Gürkan abiye çıktı bu sefer de. Gürkan abi umarım kanala abone oldun, videomuzu beğendin ve yorumlara zaten I D'ni yazmışsın. Aynen, Gürkan abi satın almamış arkadaşlar. on yedi Hürkuş on yedi. Şöyle rastgele bir doğum tarihi girelim. Kullanıcı politikasını kabul edelim ve satın alalım. Alışverişimizi de onayladıktan sonra Gürkan abinin Royal Pass'ini gönderdim. Aha buradan da kontrol edebilirsiniz. Ee, katılanlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ellerinize sağlık. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.